Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı için hemen detayları incelemiş olalım. Burada tabi şartlarınız uyuyorsa yine kesinlikle bu ilanı kaçırmıyorsunuz. Eğer şartlarınız uymuyorsa diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız tüm güncel alımlar adına yeterli olacak. Ve ilan detayları için de hemen bakmış olalım. Burada yine 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması almak suretiyle yazılı ve sözlü sınav yine burada yapılmaksızın toplam 3 adet sözleşmeli personel alımı yapılmış olacak. Ve pozisyon itibariyle bakmış olduğumuzda burada çeşitli destek personeli ve mühendis alımı yapılıyor. Ve hangi pozisyon adına tabi başvuru yapıyorsanız bu aranılan nitelikleri veya görev dağılımı itibarıyla şartları taşıyor ve eğer sizlere uyuyorsa ilanı yine kaçırmıyorsunuz. Örnek olması adına da hemen bir tanesini incelemiş olalım. Örneğin burada bir adet mühendis alımı yapılacak. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'na kadın ve erkek ayrımı fark etmeksizin lisans mezuniyetinden ve kpss P3 puan türü esas almış olacak. Ve aranılan nitelikler itibariyle üniversitelerin mühendislik fakültelerinden bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği bölümlerin birinden mezun olmanız gerekiyor. Ayrıca yine 2022 yılına ait KPSS'den en az 70 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Ayrıca yine görevini devamlı yapılmasına engel olabilecek herhangi bir hastalık benzeri durumun bulunmaması gibi aranılan nitelikler itibariyle şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Ve görev tanımı olarak da bakmış olduğumuzda web iletişim araçlarının servise sunulması veya web sayfası tasarımı, yönetim paneli oluşturması gibi görev tanımı da görmüş oldunuz. Tabi bunlar dışında genel ve özel şartları da taşıyor olmanız gerekiyor pozisyon adına. Genel şartlar için detaylı incelemiş olacaksınız. Yine birkaç tanesini saymış olalım. Örneğin kamu haklarından mahrum bulunmamak veya bakmış olduğumuzda yine burada lisans mezunları için P3, orta öğretim yani lise mezunları adına 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubuna ait P94 puan türü esas almış olacak. Ya da erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış muaf veya tecilli olmak ve yine burada Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yine emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız ve güvenlik soruşturması veya arşiv araştırması kanuna göre yine olumlu olmak gibi genel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Pozisyon adına da tabi yine burada özel şartlar bilgisi var. Yine detaylı incelemiş olacaksınız ve bu şekilde tüm evrakları bu görmüş olduğunuz istenilen belgelerle birlikte üniversitenin personel daire başkanlığına ya posta yani tabiri caizse kargo yoluyla veya elden yani şahsen teslim etmiş olmanız gerekiyor. Bu şekilde 23 Mayıs ila 7 Haziran arasına kadar devam etmiş olacak başvuru itibarıyla.
Bu şekilde 15 iş günü içerisinde bu istenilen belgeleri üniversite tarafına iletmiş olacaksınız. Örnek olması adına yine birkaç tanesini saymış olduğumuzda örneğin diploma veya kpss sınav sonuç belgesi, erkek adaylar için yine askerlik durum belgesi veya adli sicil kaydı gibi istenilen belgeleri üniversite tarafına ileteceksiniz. Ve ayrıca tabi sadece tek bir unvan için başvuru yapıyorsunuz. Yine birden fazla yapılması halinde başvurular kesinlikle geçersiz sayılacak. Ve bu şekilde başvurular değerlendirilip sonuçların ilanı itibariyle de bakmış olduğumuzda burada tüm başvurularda ilgili alanların yine 2022 yılına ait kpss B grubu puanına göre değerlendiriliyor. Ve atanmaya hak kazanan adaylar için yine asıl ve yedek adaylar ilanın başvuru süresinin bitiminden 7 iş günü içerisinde üniversitenin web adresinde duyurulmuş olacaktır. Ayrıca yine tabi her kadronun yine 3 katı aday, yedek aday da belirleniyor. Bu şekilde asıl olarak atanmaya hak kazananlar eğer ilan için başvuruda bulunmayacaksa yedek adaylar da yerine sırasıyla ataması yapılacaktır. Tabi atanmaya hak kazanan adaylar yine sonuçların ilan edilmesinden itibaren 20 iş günü içerisinde istenilen belgeleri tamamlayarak Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı'na şahsen teslim ediyor ve bu şekilde atama işlemi tamamlanmış olacak ve başlatılıyor. Tekrardan hayırlı olsun. Umarım sizlere yönelik tabi bir ilan duyurusu olur. Eğer sizlere yönelik bir ilan duyurusu değilse bunu her videoda söylüyorum. Lütfen diğer tüm alımlar adına Kamu Alımları Kapısı sayfasını takip ediyor olmanız yeterli olacak. Ayrıca lütfen bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz. Lütfen kanalı, sayfayı da desteklemeyi ihmal etmeyin. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.